İşte İstanbul'un güzelliği dostlar. Her şey güzel. Muhteşem bir İstanbul. Görüyorsunuz. İstanbul. İstanbul'dan hayırlı günler dostlar. Muhteşem bir İstanbul görüyorsunuz. Vay şöyle olmuş, vay böyle olmuş yok. Her şey güzel. Bugün de İstanbul'luyuz. Sultanahmet Meydanı'ndan İstanbul'luyuz. Burası Gülhane Parkı dostlar. İnsan sevdiğini ya da ailesini almış gelmiş. İstanbul'un güzelliği bu. İstanbul markadır dostlar. İstanbul'dan hayırlı akşamlar, yayın açmayacaktık ama sevenlerimiz için değer açmıyor. Bizi sevmeseler de değer. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz dostlar? Nasıl gidiyor hayat? Muhteşem bir yer. Görüyorsunuz. Her şey güzel. He, cennete geldim bir anda Elif. Evet. Sanki cennetteyiz. Aynen. Dilara hoş geldin. Sanki cennet bahçesi. Çiğ çiğ çık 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 çık. Görüyorsunuz. Muhteşem. Gülhane Parkı. Görüyorsunuz. Sanki İstanbul'u biliyor. İstanbul Gülhane. Topkapı Sarayı'na çok yakın burası. Şurası Topkapı Sarayı diyelim. Ondan sonra Elif. Ayasofya Müzesi'ni biliyor musun? Sultanahmet Meydanı'nı biliyor musun? Eminönü'nü biliyor musun? Burası. Neyse arkadaşlar, yayınımızı kapatıyoruz. Elif buraları bilemezsin sen. Ha ne oldu Tuncay?
Bucak'tasın, burayı bilmezsin. Sen İzmir'i bilirsin. E? Niye? Hı. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.